Öğrenci Dekanlığı iki bin on yılında üniversitemiz üst yönetimin kararı ile öğrencilerimizin üniversite yaşamını kolaylaştırmak için kurulmuş bir birimdir. Üniversitemiz rektörlüğüne doğrudan bağlı görev yapan Öğrenci Dekanlığı'nın başlıca görevi öğrencilerimize öğrenimleri süresince daha iyi hizmet vermek ve karşılaşılan sorunların çözümünde yardımcı olmaktır. Öğrenci Dekanlığı, öğrencilerin tercih aşamasından mezuniyetlerine kadar olan süreçte başarılarının sürekliliğini sağlamak, ortaya çıkabilecek olumsuzlukları önceden belirleyip çözümlemeyi hedeflemektedir. Dekanlığımız öğrenci odaklı bakışla öğrencilerimizin ihtiyaç, beklenti ve taleplerini üniversitemizin tüm yönetim organlarına aktarmak ve bu beklentilerin karşılanması için çözüm üretmektedir. Dekanlığın kapsamında ayrıca üniversitemiz öğrencilerine kayıtlı bulundukları bölümlerin eğitim programları ve yönetmelikleri ile ilgili her türlü danışma gereksinimlerinin karşılanması, dekanlığa bağlı birimler aracılığıyla sosyal, kültürel ve sportif açıdan donanımlarının ve yaşam becerilerinin arttırılması, kampüste yaşam kalitesinin iyileştirilmesi için gerekli çalışmalarda bulunulması ve eğitim hayatlarını hatasız devam etmelerinin sağlanması vardır. Ayrıca öğrencilerin her türlü uyum sorunlarına kendileri, danışmanları ve gerektiğinde de aileleriyle görüşerek çözüm yolları aramak amacıyla çalışmalar yürütülmektedir. Çeşitli zamanlarda yapılan anketlerle öğrenci-üniversite ilişkisinin geliştirilmesi hedeflenmekte ve öğrencilerimizin üniversitesinden beklentilerini ortaya koymasına fırsat sağlanmaktadır. Alınan geri bildirimler doğrultusunda gerekli düzenlemeler ve düzeltmeler yapılmaktadır. Öğrenci Dekanlığı bünyesinde yer alan birimler, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, Kariyer Planlama Mezunlar İletişim Koordinatörlüğü, Öğrenci İşleri Müdürlüğü ve Spor Koordinatörlüğü olup Öğrenci Kulüpleri, Öğrenci Konseyi ve Mezunlar Derneği de faaliyet ve çalışmalarını dekanlığın gözetiminde sürdürmektedir. Öğrenci İşleri Müdürlüğü, öğrencilerin kayıt ve kabulleri, kimlik, burs ve günlük öğrenci işlemleri, akademik takvimde belirlenen tarihlerde derse yazılma ve çekilme işlemlerinin takibi, öğrenci dosyalarının korunması, transkript, diploma ve mezuniyet sonrası büro işlemlerinin yürütülmesi ve benzeri görevleri yapar. Kariyer Planlama ve Mezunlarla İletişim Koordinatörlüğü, mezuniyet dönemine gelmiş veya mezun olmuş öğrencilerimizin iş dünyası ile olan bağlantılarına destek sağlamak, doğru seçimler yapmalarına yardımcı olmak, iş yaşamını tanıtarak kariyer bilinci oluşturmak, eğilimleri doğrultusunda geleceklerini planlama olanağı sağlamak, yoğun rekabetin yaşandığı iş dünyasına ilk adımlarını atarken eğitim ve becerilerini en çarpıcı biçimde tanıtmalarına yardımcı olacak etkili özgeçmişi yazmalarına destek olmak ve mülakat süreçleri hakkında onları bilgilendirmek ofisimizin başlıca görevleridir. Kültürel ve Sosyal İşler Müdürlüğü, öğrencilere bilimsel, sosyal ve kültürel alanlarda yapmak istedikleri faaliyetlerin düzenlenmesinde yardımcı olur. Öğrenci Konseyi ile de yakın çalışmaları olan müdürlük, öğrenci topluluğu ve kulüplerin faaliyetlerini yönetir, geliştirir ve denetler. Spor Koordinatörlüğü, öğrencilerin ve personelin kampüs yaşamlarını canlandırmak, spor yapma imkanlarını zenginleştirmek, fiziksel gelişimlerini arttırmak, sağlıklı yaşam alışkanlıkları kazanmalarına katkıda bulunmak amacıyla kurslar ve koordinasyon programları düzenleyerek öğrencilere eğitim hayatının yanı sıra ilgilendikleri alanlarda çalışmalarını ve gelişmelerini sağlamak ve öğrencilerimize, personelimize sağlıklı ve temiz ortamda spor yapmalarını sağlamak ve hayat boyu kullanabilecekleri spor becerileri kazandırmaktır. Öğrencilerimize kredisiz ancak zorunlu bir ders olarak verilen sosyal ve kültürel etkinliklere katılım derslerinin organizasyonu da rektörlüğün onayı sonrasında öğrenci dekanlığınca yürütülmektedir. Bu etkinliklerin amacı bütün öğrencilerimizin düzenlenen kültürel, sanatsal, düşünsel içerikli toplantılardan yararlanarak genel kültür açısından gelişimlerini sağlamak ve onlara mesleki eğitimlerinin yanı sıra entelektüel bir birikim kazandırabilmektir. Dekanlığımızın yürüttüğü iz bırakan elli öğrenci ve başarıyı paylaşım programları ile öğrencilerin ders dışında gösterecekleri üstün başarılar teşvik edilmekte, topluma ve üniversitemize yararlı bireyler yetiştirmek amaçlanmaktadır. Bütün bu açıklamaların ışığında Öğrenci Dekanlığı siz öğrencilerimiz için kurulmuş, siz öğrencilerimiz için var olan ve çalışmalarına sizler için devam eden